Ses.
Verin.
Ses verin çocuklar. Hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz oğlum?
Catch the Candy.
Catch the Candy. Evet arkadaşlar, bugün artık boss'a geldik. Artık son oyunumuz bu. Bakalım Erdem nasıl başarılı olacak. Hadi bakalım, gir oğlum oyuna.
Önce sen yapalım.
Aha diş. Aha dişlere geldik. Ağza bak. Aha böyle yapıyoruz. Aa öldüm. Aa yedi beni bu ya. Bu beni yedi. Şöyle yapalım. Bu beni yedi ya. Şimdi nasıl yapacaktık? Allah Allah. Böyle yapılmıyor. Attım utkumu, alamadım. Şimdi dişe değmem lazım bir daha. Şuraya bir değdik. Buradan bunu aldık. Bu birincisiydi. Bu şekerimizi aldık. Şekerimizi aldık. Şimdi öbürünü almamız lazım. Bakalım alacağız. Aa öldüm ya. Olamaz. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Şimdi bir daha buraya uçalım. Bir onu aldım. Böyle yaptım. Şimdi bir daha uçma zamanı. Buradan aa, yine yedi beni ya. Ben bu kadar tatlı mıyım ya? Beni niye yiyorsun? Beni yeme. Beni yeme. Beni yeme. Buna bir tane ben bir tane taktik bulmam lazım. Güzel bir taktik bulmam lazım. Düşüneyim, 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 düşüneyim. Tamam buldum şimdi Erdem. Bak ne yapıyorum bak. Buraya uçuyorum. Aa, <laughs> yanlış taktik oldu. Bir daha yine geçemedim. Hemen yiyor bu beni ya. Tamam şimdi buraya atladım. Buradan da buraya böyle mi gitsem? Yine yedi beni. Böyle mi yapsam oğlum bak. Böyle mi yapsam? Aha aldım ikincisini. Şimdi buraya inmem lazım. İnmem lazım. Nasıl insem, nasıl insem? Şöyle mi insem? Evet. En zorunu bakalım geçebileceğiz mi? Aha Erdem. Erdem yapabilecek mi? Ben buraya geçeyim mi?
Sen de iki yapabilirsin.
Aa, öldük. Hayır yine baştan olamaz. Olamaz Erdem. Erdem yine öldük oğlum. Şimdi bak. Şekerci mi baban senin demiş. Hani benim şekerim. Erdem bunu aldık. Bak şimdi bunu da alacağız mı sence?
Alacağız.
Alamadık ya, alamadık ya, alamadık Erdem. Uçtu bu sefer de. Nereye uçuyorsun sen ya? Nereye uçuyorsun? Şimdi şöyle. Bak şimdi çözdüm galiba oyunu. Şuraya ama olmadı. Bir daha. Evet. Şimdi bunu aldım. Evet. Şimdi buradan atladık aşağıya. Evet tekrardan.
Tabii ki de. Tamam. Yine öldük. Erdem yapamadık bir türlü. Sen yapabilecek misin?
Bilmiyorum.
Hı hı. Evet. Yeme beni ne olursun yeme, ne olursun yeme, ne olursun yeme, ne olursun yeme. Yemedi. Teşekkürler. Teşekkürler ağız. Teşekkürler. Aha şimdi yedi ama. Anlaşamadık bir türlü bu ağızla. Tamam. Diş beni yeme ne olursun. Hadi. Yine yedi. Yine yedi. Diş beni yine yedi. Yine yedi diş.
Dişi hep yiyor.
Ya bu dişini de fırçalamış. Sarı sarı baksana dişleri galiba. Sarı sarı mı dişleri? Şimdi başaracağız oğlum. Tamam. Şimdi buraya geldik. Buraya gelseydik bir şey olmuyordu galiba. Hop. Tamam. Tamam.
Şimdi kazan.
Şimdi aşağı inme zamanı. Aşağı ineceğiz ve ta arkadakini kurtarmaya çalışacağız. Buraya kadar inmiştik. Şimdi buraya, hadi yapma, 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 ne olursun yapma. Erdem bak şimdi.
Bize şans verin. Bütün güçler bizde. Bize bütün güçleri veriyor. Lütfen ama lütfen.
Şimdi şöyle bir gidelim. Düştük. Allah Allah. Olmadı Erdem. Şimdi başaracağız. Burayı da başardık. Şimdi buraya geldik. Birinciyi aldık. İkinciyi alamadık tekrardan. Birinciyi aldık Erdem. Şimdi ikinciyi alacağız mı? Heyecandan ne yapacağımı bilemiyorum şu an. Heyecanlandım tekrardan. Tabii ki de alacağız. Tabii ki de alacağız. Aldık bunu.
Al oğlum, yap bakayım şimdi. Şimdi yapabileceğim mi acaba, çok merak ediyorum. Dikkatli olman lazım ama. Bekle bekle istersen. Çok heyecanlı şu an. Erdem yapabilecek mi? Ben yapamıyorum artık.
Hadi yapma.
Hadi oğlum. Hadi sen yaparsın. Şu an çok heyecanlı. Hadi hadi yapma. Hayır. Hayır. <laughs>
Hayır yapma.
Baştan başlıyoruz arkadaşlar. Gençler, bize bir yol gösterin gençler. Yapamadık bu oyunu.
Evet.
Çok zorlandık şu an.
Bir de bütün güçlerinizi bize verin.
Aldık buradan. Şimdi yine yapamadık. Yapamadık. Arkadaşlar yardım edin bize ne olursunuz. Burayı geçtik. Tamam. Şimdi şuraya bir adım attık. Şurayı geçemedik yine. Evet. Çok zorlandık ya bu oyunda yine. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Buraya atladık. Dur bir saniye oğlum. Şimdi sen yapabilirsin belki. Tekrardan.
Hey.
Erdem bir şey yap, yap bir şey yap, bir şey olamaz. Yine başa döndük. Yine başa döndük. Burayı başardık. Tekrardan aşağı iniyoruz. Evet oğlum, sen de sıra yine. Hadi bakalım şimdi lütfen kaybetme. Lütfen kaybetme oğlum. Sen başarırsın. Sen başarırsın. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dikkatli oyna. Çok heyecanlandık arkadaşlar şu an. Hadi dikkatli oyna oğlum. Dikkatli oyna lütfen. Dikkatli oyna oğlum. Lütfen arkadaşlar, kafayı yiyeceğiz şu an. Şu an kafayı yiyeceğiz. Hadi. Yaparsın oğlum, hadi. Bir yere tutun artık.
Tutunuyorum ya. Ama beni oraya bırakmıyor.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Yani.
Oradan tutunma, istersen buraya atla. Bekle, ağzı kapansın. Şimdi. Şimdi, şimdi. Aferin, bravo ve başardık. Çak yepo. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi beğeniyorsanız arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ve kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
teşekkür ediyoruz. Bye bye.
Ciao ciao.